Bizler Ardahan Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak Covid-19 salgını dolayısıyla sizlerle birlikteydik. Yine sizlerle birlikte olmaya devam ediyoruz. Ben psikoloji danışmanınız Halil Altun olarak bugün sizlere Yükseköğretim Kurumları sınavı hakkında birkaç öneride bulunacağım. Malumunuz dün Bilim Kurulu'nun önerisi Sayın Cumhurbaşkanımızın da kararı doğrultusunda Yükseköğretim Kurumları sınavı 27-28 Haziran'a alındı. Bu süreçte biz neler yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, kaygılarımız varsa bunları nasıl azaltabiliriz? Bunun için birkaç öneri sunacağım sizlere. İlk etapta bizler bu süreci etkin bir şekilde değerlendirmek için sevgili gençler, birincisi planlı bir şekilde çalışmalarımıza devam etmeliyiz. Biz planımız hazır, yazılı bir şekilde bugün hangi konuya çalıştığınızı, ne kadar test çözdüğünüzü, hangilerinden tekrar yaptığınızı bunları bir kenara not edin. Akşam dönüp baktığınızda ne kadar neyi çalıştığınızı görmüş olacaksınız. İkinci önemli husus ise arkadaşlar, sizler lütfen yarına planlı bir şekilde başlayın. Yarın ne çalışacağınızı, neler yapacağınızı planınızda yer alsın. Bu sizler için çok önemli. Çünkü yarın güne başlarken biraz şundan çalışayım, biraz şundan çalışayım mantığı sizlere hakimiyet kurabilir. Bunun önüne geçebiliriz. Bu noktada sizler de planlı bir şekilde hedeflerinize ulaşmanız için ertesi günün ve haftalık planlarınızın hazır olması gerekmektedir. Üçüncüsü arkadaşlar, bizler için ve sizler için çok önemli olan bir husus. Bu süreçte lütfen motivasyonunuzu kaybetmeyin. Şöyle düşünün. Seneye hangi üniversitede olmak istediğinizi hayal edin. Bunlar sizin olumlu düşünceleriniz, sizlerin daha iyi bir şekilde sınava hazırlanmasını sağlayacaktır. Birçoğumuz belki 20 yaşın altındayız. Bu süreçte evden çıkamıyorsunuz ama lütfen olumsuz düşüncelere kapılmayınız. Olumsuz düşünceler sizleri yanlışa itebilir. Bundan dolayı sizlerden ricamız olumlu düşünerek, olumlu bilgiler elde ederek ve olabildiğince sağlıklı kaynaklardan bilgiler edinerek bu süreci atlatmak. Sevgili gençler, bir diğer önemli husus da uzaktan eğitim devam ediyor bu süreçte. Aynı zamanda EBA TV sizlere eğitim vermekte ve diğer taraftan da Bakanlığımızın Ölçme, Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün sayfasında tekrar testleri yer almaktadır. Bunları da çözüp ve incelemenizi öneriyoruz sizlere. Yine aynı zamanda İl Milli Eğitim Müdürlüklerimizin ve bakanlığımızın yapmış olduğu uzaktan deneme sınavlarında katılarak kendinizi değerlendirmeniz bu süreçte önemli bir husus olarak karşımıza çıkmakta. Çünkü biz evdeyiz, ne yaptığımızı, nerede olduğumuzu görmemiz için en sağlıklı yol bir değerlendirmeye başvurmaktadır. Sevgili gençler, bu süreci sağlıklı bir şekilde atlatmak için diğer önemli bir husus da ailenizle her gün istişare edin, konuşun, onlarla sohbet edin. Bu sizi rahatlatacaktır ve var olan kaygılarınızı en az düzeye çekmeyi sağlayacaktır. Bir diğer önemli husus da arkadaşlar, okulunuzla, öğretmenlerinizle irtibatınızı kopartmayınız. Bu süreçte işte gün içerisinde çözemediğiniz soruları, anlamadığınız konuları lütfen sosyal medya yoluyla, telefon yoluyla, telefondaki WhatsApp yoluyla vesaire lütfen öğretmenlerinize sorarak ve onlardan doğru bilgileri edinerek çözünüz ve yapınız. Yine çocuklar, bakanlığımızın sizler için sunmuş olduğu önemli bir hizmet daha var. Bu ne? Rehberlik adına. Rehberlik adına da aklınıza takılan önemli soruları 444 0632 arayarak bizlere ulaştırabilirsiniz. Bizler de sizlere burada geri dönüşler sağlayarak süreci en doğru ve en sağlıklı bir şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.